Şimdi burada bir slogan aslında.
Tamam. Selim Başkan nerede, biz oradayız.
Selim Başkan nerede? Biz oradayız. Selim Başkan nerede? Biz oradayız. Abi. Selim Başkan nerede? Biz oradayız. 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 Selim Başkan nerede? Biz oradayız.
Gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Abi, şu amcalar önden biz arkadan.
Daima aşk, daima millet. Milletin gücü bizim gücümüz, millet aşkı dolu özümüz. Türkiye kadar aktır yüzümüz, daima aşk, daima millet.
En büyük başkan bizim başkan. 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 Senin başkan yine başkan. Senin başkan yine başkan.
Azıcık ses verin hadi.
Dik dur eğilme. Tuğla seninle. Dik dur eğilme. Tuğla seninle. Dik dur eğilme. Zaferiye seninle. Dik dur eğilme. Zaferiye seninle. Dik dur eğilme. Senin başkan seninle. Dik dur eğilme. Senin başkan seninle. Aç bizi biraz. Aç bizi aç. Evet, alkış. Nereden ben aldılar ya? Gel.
Arkadaşlar. Göreve geldiğinde çöp kamyonunun arkasında.
Emek mücadelesi veren insanların bile partisini araştıran C H P'li, AK Partili, ANAP'lı, Saadetli, Büyük Birlik Partili diyerek yüzlerce insanın ekmeğiyle oynayan bu zihniyet bugün Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı. Ey Cengiz Ergün, dün sorduk, bugün bir daha soruyoruz. Yarın yine soracağız. Manisa Belediyesi'nde kaç tane akraban var? Akrabalarının kaç tanesinin de akrabası var? Bu Manisa halkı senin akrabalarına bakmak zorunda mı? Senin kendi şirketinde kaç tane akraban var? Kendi şirketinde çalıştırmadıklarını milletin parasıyla Manisa Belediyesi'nde istihdam ederek ne yapmak istiyorsun? Neyi yapmak istiyorsun? Ne hakla yapıyorsun bunları? Hiçbir bilgi birikimi olmayan insanları yıllarını Manisa Belediyesi'nin hizmetle geçirmiş müdürlerimizin başına amir gibi atamayı hangi dürüstlük aç hangi dürüstlük anlayışıyla açıklayabilirsin? Sevgili Manisalılar, Manisa Spor Başkanlığı döneminde deplasmanlarda içilen çay paralarının faturasını dahi kulübe fatura ettirenlerin bugün boşa kapatmış seçim anketlerinin paralarını kendi ceplerinden mi ödediğini zannediyorsunuz? O kapınıza gelen hediyeler sizlerin paralarınızdan alınmaktadır. Bunu böyle bilesiniz. Manisa Spor'a kendi ceplerinden çay parası vermekten aciz olanlar, buradan bütün Manisa'ya söz veriyoruz. Manisa Belediyesi'nin özellikle son beş yılında, özellikle ve son bir yılında yapılan harcamalarının kuruş kuruş hesabını soracağız. Hırsızlığın, çalmanın, çırpmanın ne olduğunu, milletin parasının nasıl peşkeş çekildiği tüm gerçekliğiyle gözler önüne serilecek. Manisalılarının ekmeğinin üzerinden rant döndüren, bu nedenle hakkında suç işlemek için çete
Arkadaşlarımız, üyelerimiz, delegelerimiz, bu akşam gene beraberiz. otuz Mart seçimlerimize kısa bir süre kaldı.
Abi şöyle arkaya doğru bir sıkıştırın.
Etkinliklerimiz var gücüyle devam ediyor.
Arka taraf biraz yanaşın. Arkadan bir sandalye açalım bir zahmet. Karataş'tan gelenler.
Ben öncelikle bu akşam bizim Karataş mevkimiz dedi, işte Mustafa Bey de Karataş'tan gelenler dedi ama Zaferiye mahallemizden gelen büyük kalabalığı, gençlerimizi, abilerimizi verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyoruz.
Tabii bütün mahallelerimiz bizim. altmış mahallemiz oldu. Hepsinden bu desteği bekliyoruz. Bu sevgiyi bekliyoruz. Çünkü yapacak çok işimiz var arkadaşlar. Tekrar AK Parti bayrağını Kula'ya dikmek için sizlerin desteğine her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Bu davada hep beraberiz. Bunun en güzel örneği bu kalabalık. Hepinizden Allah razı olsun. Bu akşam çok güzel bir olaya da seyredeceğiz inşallah. Manisa'da Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Kulalı hemşehrimiz Sayın Hüseyin Tanrıverdi'nin kırk beş büyük projeyi açıklayacağı muhteşem bir açılış gecesi var. Bizler de davetliydik, hepiniz davetliydiniz. Ama biz Sayın Tanrıverdi'den müsaade istedik. Sayın Başkanım, biz de buradaki partililerimizle beraber olalım. Bizi bugünlük mazur görün. Allah razı olsun, kendisi hemşerilerime selam söyleyin. Gelmişler kadar oldu dedi. Hepinize bir on beş dakika önce konuştum. Tek tek selam var. Hepinize selamlarımı sunuyorum. Bugün üç tane bakanımızla Manisa Spor Salonu'nda kırk beş projeyi açıklayacak Sayın Tanrıverdi. Vekillerimiz orada, bakanlarımız orada. İşte biraz önce il başkanımız Sayın, Sayın Murat Baybatur'un konuşması vardı. O yüzden bölmek istemedik. İl başkanımız gençlik kollarından yetişen, bu partiye emeği çok olan, hakikaten çok çalışkan bir abimiz, kardeşimiz. Ondan da Allah razı olsun. Manisa'mızı birlik bütünlük içinde teşkilatlarımıza sahip çıkıyor. Belediyelerimize, meclis üyelerimize, delegelerimize, mahalle temsilcilerimize her konuştuğumuzda tek tek selamlarını söylüyor. İnşallah önümüzdeki günlerde kendisi de gelecek. Çünkü Manisa merkezde çok yoğun programlar. Bakın şu anda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, eski Ulaştırma Bakanımız Binali Yıldırım konuşuyor. Ben daha fazla konuşup bu güzellikleri bölmek istemiyorum. Birazdan Sayın Belediye Başkanımız da Yurtbaşı ve Ortaköy programlarında o da gelecek. Tekrar sizlerle beraber olacağız. Bundan sonraki on beş günlük, on sekiz günlük programda her akşam burada bir misafirimiz olacak. Parti büyüklerimiz olacak. Sizlere konuşmalar yapacak. Değerli üyelerimiz olacak. Mahalle temsilcilerimiz olacak. İşte böyle mahallelerimizden her akşam başka bir mahallemizden arkadaşlarımızın, partililerimizin desteği olacak.
Yani yeni mahallelerimizden de tabii. Daha önce köy olan yeni mahallelerimizden de her akşam bir grup gelecek arkadaşlar. Hepsini bir akşamda getirmemiz mümkün değil. Herkesin de her gün gelmesi mümkün değil tabii. Ama hepsini bir beraber toplayıp spor salonunda aynı geçen yaptığımız gibi bir toplantı da vekillerimizle, il başkanımızla, bir bakanımızla inşallah gerçekleştireceğiz seçimden önce. Bunun da müjdesini verelim.